Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spikerliğin Günü serisine devam edeceğiz. Bugün Spikerliğin Günü'nün 10. serisiyle karşınızdayım. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. 11. abonemize yani Asiye Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Abone olduğu için çok teşekkür ediyorum Asiye Hanım sizlere. Şimdi bakalım bugün ne maçı yapacağız arkadaşlar. Bugün Chelsea ve Arsenal maçı yapacağız arkadaşlar. Bu Londra derbisi olarak geçiyor. İnşallah buna da bir izlenme gelir. Bu Cole Palmer arkadaşlar ama bunu çıkaramadım. Ve şimdi maçımıza başlayalım. Şeylere bakıyorum arkadaşlar, oyunculara bakıyorum. İki değişiklik yaptım arkadaşlar sadece. Londra derbisine hoş geldiniz sevgili izleyenler.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Chelsea ve Arsenal maçına hoş geldiniz. Bu Londra derbisinde, bu karlı havada, iliklerimize kadar işlediği bu soğukta hoş geldiniz sevgili izleyenler ve ilk yarıya Chelsea başlıyor. Jackson verdi pasını Pedro Neto'ya. Pedro Neto gördü Caicedo'yu. Caicedo yerden gönderdi. Neto. Şimdi Enzo Fernandez son anda kaleci müthiş kurtardı. David Raya müthiş bir reaksiyon. Müthiş bir reaksiyon David Raya'dan. Köşe vuruşu kazanıyor Chelsea.
Şart geldi. Cole Palmer yaptı ortayı. Jackson'a geçti top. Savunma uzaklaştırdı topu. Jorginho. Bukayo Saka. Saka. Saka götürmek istedi. Disasi. Marc Cucurella. Joao Felix. Şimdi savunma arkasına Jackson'a doğru, Jackson savunma yetişiyor. Savunma yetişti topa. Declan Rice. Leandro Trossard. Çok soğuk bir hava var sevgili izleyenler. Şimdi bir vuruş savunmadan döndü. Ardından savunma topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kiwior'la Jackson mücadelesi izlediniz sevgili izleyenler. Müthiş bir mücadele vardı orada. Şimdi Joao Felix sert orta. Savunma uzaklaştırıyor. Odegaard. Joao Felix. Jackson. Cole Palmer. Pedro Neto. Bakalım gol çıkarabilecek mi Chelsea bu pozisyonda? Şimdi pas. Savunma. Şimdi Caicedo bir kez daha savunma. Gol pozisyonu Raya. Raya çıkardı korner. Bir kez daha başarılı İspanyol kaleci Raya. Cole Palmer'ın şutu. Raya'nın kurtarışı. İkinci kurtarışı bu maçta Raya'nın sevgili izleyenler. Şart geldi. Chelsea'nin yıldızı ortaya yaptı. Savunma karşıladı topu. Kai Havertz. Trossard. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım kurudu bu arada, faul. İşte Cucurella'nın rakibine yaptığı hareket faul olarak tespit edildi sevgili izleyenler. Declan Rice topun başına, dakika 32. İşaret de geldi. Declan Rice Jorginho'ya vermeyi tercih etti. Jorginho da kaybetti Lavia. Lavia'nın pası kötü. Kai Havertz eski takımına karşı oynuyor. Kai Havertz. Disasi. Pedro Neto. Jackson. Joao Felix. Jackson'a doğru. Jackson elini kaldırdı. Cole Palmer. Cole Palmer second top. Şimdi pas. Şimdi bir kez daha pas. Son anda bir müdahale var orta. Kiwior.
There will be 1 minute added time.
Timber.
Şimdi pas. Şimdi Joao Felix. Partey karşısında. Şimdi Jackson. Gol pozisyonu. Net bir pozisyon ve gol. Chelsea aradığı golü Cole Palmer'la buluyor. 50. dakika. Yaptı şovunu Palmer. Cole Palmer. Chelsea 1-0 önde. Raya bu kez çıkartamıyor.
Number 20.
İşte arda arda paslaşmalar. Jackson vurmadı, pasını verdi. Burada Palmer uzak köşeye güzel vuruyor ve derbide Chelsea 1-0 önde. 45+5'te gelen golle ilk yarıyı tamamlıyoruz. Ve Chelsea 1-0'lık üstünlükle soyunma odasına giriyor. <clears throat>
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium hall.
İşaret geldi ve ikinci yarıya, derbinin ikinci yarısına, ikinci yarıya Arsenal başladı. Jackson. Aradan bir pas Cole Palmer. Şut ve dışarıya. Dışarı gitti Cole Palmer. Az farklı dışarıya alladı Cole Palmer. 45+5'te atmıştı golü. Yine çok yaklaştı. David Raya. Kiwior. Uzun gönderdi Kiwior. Top Chelsea'de. Jackson, Jorginho. Jorginho'dan yatarak bir müdahale Leandro Trossard. Şimdi savunma arkasına Kai Havertz'e doğru Kai Havertz. Kai Havertz gitti ve gol! Kai Havertz. Eski takımına atıyor golü. 1-1. 55. dakika. Skor 1-1. Derbide beraberlik var. Chelsea 1, Arsenal 1.
The goal scorer for Arsenal after 55 minutes is number 29, Kai Havertz.
1-1 oldu skor. İşte Kai Havertz dar açıdan Sanchez avladı. Buldukları ilk şuttan golü buluyor konuk ekip.
Kiwior. Jorginho. Saliba. Saliba'dan Ödegaard'a doğru bir düşünce ama Lavia. Şimdi Enzo Fernandez vurdu. Savunmadan döndü. Atak sürecek.
The attendance for this match was 71,898.
Şut Raya. Uzadı Raya. Neto vurdu Raya. Korner. Ceza sahası içinde şansını denedi Portekizli oyuncu. Ama golü bulamadı. İşaret geldi. Cole Palmer. Orta geldi. Savunma karşıladı. Şimdi pas. Neto. Timber araya girdi. Dakika 66. Eşitlik var. Jorginho bir kez daha araya girdi. Havertz. Şimdi Declan Rice. Şimdi kayarak bir müdahale. Hakem avantajı oynattı. Jackson. Jackson vurdu. Savunmadan döndü. Bir şut daha ve gol. Nicolas Jackson. Nicolas Jackson önünde kalan topu tamamladı ve skor 2-1 oldu. Chelsea yeniden önde. 72. dakika skor 2-1.
The goal scorer after 72 minutes is number 15.
Gol Nicolas Jackson. Chelsea'nin gol canavarı gollere devam ediyor. Skor 2-1. Bu sezon 8.
Substitutions taking place.
golünü kaydediyor Nicolas Jackson. Ve değişiklikler var. Şimdi Nicolas Jackson kazan topu çekti. Verdi pasını Cole Palmer savunma araya girdi. Şimdi Nicolas Jackson bir kez daha müdahale Saliba'dan. Şimdi pas. Pas geriye. Top kapma savaşı vardı orada. Leandro Trossard. Trossard götürüyor. Trossard. Şimdi savunma arkasına Colwill. Kritik bir müdahale Colwill'den. Mikel Merino kafayla. Savunma araya girdi. Dakika 86 ve bayrak kalktı. Offside.
Substitution.
Arkadaşlar bayağı bir değişiklik yapmamız lazım. Çünkü oyuncuların çoğu yorulmuş. Ve Chelsea'de 5 değişikliğini birden yapıyor sevgili izleyenler.
Substitution on the field, number 25, number 8, number 7, Pedro Neto, number 20, Palmer, number 2, coming on the field, number 24, Reece James, number 22, number 11, number 40, number 5.
Caicedo oyundan çıkıyor. Reece James oyuna giriyor. Enzo Fernandez oyundan çıkıyor ve Dewsbury Hall oyuna giriyor ve Pedro Neto'nun yanında Madueke oyuna giriyor. Ve Cole Palmer'ın yerine de ve Badiashile oyuna giriyor.
6 added minutes has been indicated.
Şimdi 6 dakikalık uzatma kararı derbide. 2-1'lik üstünlük Chelsea'de. Şimdi pas ileriye doğru savunma karşıladı. Martin Odegaard'dan Bukayo Saka'ya. Saka. Saka götürüyor. Saka. Saka ileriye. Martinelli. Martinelli gol pozisyonu. Aradan ve gol. 90+8. Declan Rice. Son sözü söylüyor Declan Rice. 2-2. İki şutu da gol oldu Arsenal'ın.
The goal scorer for Arsenal, number 41, Rice.
Derbide gol. Londra derbisinden gol düellosu. 4 gol birden. Önce Kai Havertz, şimdi de Declan Rice. Aradan bir pas ardından Robert Sanchez'i avladı Declan Rice sevgili izleyenler. İşte pozisyonu bir kez daha izleyelim. Bu pas. Ardından bu vuruş. Sanchez uzandı ama çabası yeterli olmadı. Ve skor 2-2 oldu. Ve son düdük geliyor. Derbide kazanan yok. Chelsea 2, Arsenal 2. Maçın yıldızı ekranlarınızda Nicolas Jackson gösterildi.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
Ve istatistikler geliyor karşınıza.
I'm sure they will make fine souvenirs.
Hepinize iyi akşamlar sevgili izleyenler şimdiden. Ve iyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki derbi veya bir dahaki maçta görüşmek üzere sevgili izleyenler. Hoşça kalın. Arkadaşlar biliyorum o Minecraft videosu bayağı uzun oldu. Bundan sonra söz veriyorum. En az 20 dakikalık videolar atmaya çalışacağım. Çünkü az izlenme geleceğini biliyordum. Çok uzun olduğunun ben de farkındayım. Yaklaşık yüklensin diye yani yaklaşık bir gün bekledim. Bir gündür akşama kadar açık kaldı arkadaşlar bilgisayar. Bundan sonra 20 dakikalık çekeceğim. Neyse, kanalıma abone olmayı ve kanalıma like atmayı, kanalıma diyorum, videoma like atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizce maç nasıldı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce istese kim yenerdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.